كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله.
Konuşmasını yapmak üzere Risale Akademi kurucusu üyesi İsmail Benek abiyi mikrofona davet ediyorum.
Kendi kuşağım adına söylüyorum. Bizden sonrakiler zaten bilmiyor. Onun için onlara özür borçluyuz. Bu bir anma programı falan değil. Suat abinin tabiriyle, Suat Alkan Ağabey'in tabiriyle bu bir anlama programıdır. O insanların ruhaniyeti, üstadın tabiriyle Barla'da başlayan ve intihap edilmiş insanlar bunlar. Yani Anadolu Ağabeylerinin 11.sini yapıyoruz. Bir abimiz güzel bir tabir kullandı. Bu ağabeyler normal sıradan insanlar görünüyor ama yaptıkları bütün işler olağanüstü ve müstesna. Eğer ağabey tarifi yapacaksak bu demişti. Ve her defasında yeni şeyler öğreniyoruz. Bu vesileyle Morgül ve birinci ailesinin Hisarlı köyünde başlayan ve bugüne kadar çekirdek olan ve Karadeniz'e de bir nur tohumu olarak ekilen bugünlere hamdolsun. Nasipse Ekim'de de Bekir ağabeyimizi
Hoş geldiniz. Şimdi panelimiz başlayacak.
رسول الله وخاتم النبيين عليما. يا الله ذكرا كثيرا. إلى.
olursa birinci namaz okulu diye yeni bir çalışmayı başlatabiliriz. Dördüncü söz ve dokuzuncu söz üzerinden.
60 sene oluyor neredeyse. Allah razı olsun. Onun şeyi, tabii ben
Bir toplantıdır. Bir insanın ismini kullanarak kendi hayatı için bir malzeme olması anmak.
Zaman Said Nursi ve talebelerinin fedakarlığı, cefakarlığı, ruhlarını ve yüreklerini davaya adamışlığıdır diye inanıyorum.
Boğuşuyor. Biz böyle küçük toplantılarla ne yapabiliriz diye düşünülebilir. Cenab-ı Hakk'ın rahmetini üzerimize çekebilecek bir miknatise dönüşebiliriz belki. Bir çekici hale. Ya şu küçücük karıncalar da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bakınız birbirlerini anlamaya çalışıyorlar. Asrın imamını tanımaya çalışıyorlar. Onun talebelerine hürmetle, saygıyla yaklaşıyorlar. Ben de bir işin ucundan tutuvereyim de oluversin derse Cenab-ı Hak dünya da alt üst olur, yeni bir dünya da yapılır. Biz rahmet-i ilahiyi üzerimize, Türkiye'nin üzerine çekmeye çalışıyoruz dostlar. Bugün bütün İslam dünyasının içinden geçtiği ufunete rağmen, sıkıntıya, derde rağmen, kardeşlerin birbirlerini katletmesine rağmen, firavunların galibiyet kurmuş gibi görünmesine rağmen, Türkiye'nin kısmen rahat bir süreçte görünmesi. Mesela Sayın Başbakan şu anda Rize'de. İşte yarın öbür gün belki pazara uğrar, teğet geçmez umarım, ekonomik sıkıntı gibi. Onların varlığı bile bu fedakarlığın üzerinden geçmiştir. Çünkü Suat Bey bahsettiler, Şeyh Edebali Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna yüreğini ve beynini katan hoca. Yani Akşemseddin Fatih Sultan Mehmet için neyse Şeyh Edebali de Osman Gazi için o. Osman Gazi Osmanlı Devleti'ni kuran adam. Ona bir söz söylüyor. Osman'ım, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Türkiye Cumhuriyeti'ni ezanı bayrağıyla sonsuza kadar yaşatmak istiyorsak önce o insanı yetiştirmek göreviyle mükellefiz. Bunu da ailelerinizde yapacaksınız. Birinci abiler ölür ama yeni birinciler yetişebilirse Türkiye'yi omuzlarında götürecek, kıble yürüyüşünü devam ettirecek. O zaman Cenab-ı Hakk'ın rahmeti tecelli eder, üzerimize iner ve biz masum kalırız felaketlerden, belalardan. Çünkü Cenab-ı Hak bazen terbiye eder. Bu da bizi acıtır. İşte bugün Türkiye'yi omuzunda taşıyan insanların varlığı, bu politikacısından alınız, üniversite görevlisine kadar, tıp adamına kadar, gazetecisine kadar kıble yürüyüşüne çıkmış insanların biraz daha çoğalıyor olması, birinci abi gibi, fırıncı abi gibi karşımda çok mazlum masum durduğuna bakmayın. Yeri geldiğinde ateşpare kesilir. Hepinizden daha genç elhamdülillah.
Yoluna devam eder, çığır açmaya devam eder. Dostlar, o insanların, adam gibi adamların sayısını artırmamız lazım. Birinci abinin çocukluğuna ait hatıralar anlatabilirim. Ben mahiyetine ait bir şeyler söyleyeyim. Tarihsel sürecin vefakar, cefakar, fedakar insan modelinin çağımıza yansımasıdır birinci abiler, birinci abiler. Aileye reddiye çekmiş. Dünyaya reddiye çekmiş. Kolay kolay yapılabilecek bir şey değil. Ben kızıyorum birinci abiye içten içe de. Çünkü ben büyük amcamın oğlu. Evde kalaydı da ev işlerine yardım edeyim olur. Sizi ateşe atmak isteyen Nemrutların yanmaya başladığını görürsünüz. Beni liste başına yazdılar Yavuz Bahadıroğlu, kalemi kırılacak. Tarih anlatımından rahatsız oldular. Çünkü Osmanlı Selçuklu'dan doğru devri saadete gidilir. Osmanlı Devleti dediğimiz devlet, devri saadet modelini çağa taşıyan devlettir. Bir sünnet.